Tez canlıysanız Fransa'ya gelmeyin. Neden mi? Bunu size başımdan geçen çok kısacık bir olayla anlatacağım. Geçenlerde bir tanıdığım Türkiye'de bir daire satın almak istedi. Sabah girdi sarı siteye, daireyi buldu. Hemen emlakçıyı aradı. Emlakçı o gün hemen öğleden sonra arkadaşıma randevuyu verdi. Gittiler, evi gezdiler ve o gün akşam el sıkıştılar. O akşam arkadaşım gitti, ev sahibine kaporasını verdi. Ve tapu işlemlerinden cuma günü randevu alınmak istendi. Cuma günü olmadı. O gün çünkü çok geçti. Pazartesi gününe randevu verildi. Pazartesi günü gittiler, tapu işlemlerinde işlemlerini hallettiler. İşlemler sırasında emlakçı şunu söyledi. Bu kadar uzun olacağını sanmıyordum, kusura bakmayın. Bu kadar uzun sürmez normalde, sizi de beklettik vesaire. O an aklıma başka bir şey geldi. Nisan iki bin yirmi beş yılında bir arsa satın almak istedik. Hemen evimizin yanında bulunan bir arsayı. Ve bu arsada herhangi bir ev vesaire yapmayacağız. Arsanın sahipleriyle öncelikle Nisan ayında görüştük. Anlaştık ve noter ile iletişime geçtim. Birinci etabımız. Dördüncü ay noter ile iletişime geçildi. Noter bize tam iki ay sonra altıncı ayın dördünde randevu verdi. İki ay sonra ben, eşim ve satıcılar beraber notere gittik. Altıncı ayın dördünde imzaları atmadık tabii ki. Çünkü burası Fransa. Fransa'da işler bu kadar hızlı işlemez. Altıncı ayın dördünde bir sözleşme imzalandı. Ve bizim o arsayı satın almamız dokuzuncu ayın beşinde gerçekleşti. Yani arsayı satın almamız tam olarak beş ay sürdü. Türkiye'de tapu işlemlerinin üç gün sürmesinden yakınan emlakçı, Fransa'daki tapu işlemlerinin beş ay sürdüğünü duyunca tabii ki de inanamadı. Fransa'ya gelmeyi düşünüyorsanız sabırlı olmanız gerekiyor.